Ülkemin telefoncuları dolandırıcılıkta gene sınır tanımıyor. Yeni sistem, yenilenmiş cep telefonları. Bir yıldan fazla kullanılmış cep telefonları ve elektronik ürünler yenileme lisansı olan firmalar tarafından yenilenerek satışa sunulabiliyor. Sektörün önde gelen firmaları İzcep, Getmobil, Gürgençler, Mediamarkt, Teknosa gibi yenileme lisansı olan firmalar artık kendileri yenilemenin dışında platformlar oluşturarak bu platformlarda cep telefonu alım satım yapan dükkanlara da aynı zamanda kapılarını açmış oldu. İşte dolandırıcılık tam da burada başladı. Bir cep telefonunun yasalar kapsamında yenilenebilmesi için Türkiye'den alınmış ise minimum bir yıl kullanılmış olması, eğer yurt dışından getirilip pasaport kaydı yapılmış ise 3 yıl kullanıp artık bütün sim kartları açılmış olması gerekiyor. Türkiye cihazlarında herhangi bir sıkıntı yok fakat yurt dışından getirilip pasaport kaydı yapıldıktan sonra yenilemeye girecek olan telefonlarda büyük dolandırıcılık dönüyor. Yenileme kısmını bir kenara bırakalım. Yurt dışından gelen pasaport kayıtlı cihazların pasaport kayıt süreçleri hakkında ufak iki bilgi vereyim. Bir kişi yurt dışından getirmiş olduğu cep telefonunu iki yöntem ile kayıt yapabilir. Birincisi E-Devlet üzerinden, ikincisi kayıt yapmaya yetkisi olan abone merkezleri. Sizin de tahmin edebileceğiniz gibi E-Devlet üzerinden illegalite yapmak biraz zor. İşte orada kayıt merkezleri üzerinden şöyle bir dolandırıcılık dönüyor. Öncelikle sahte evraklarla kayıt merkezlerinde getirmiş oldukları cep telefonlarını sanki pasaport kaydı yapacakmış gibi evraklarını sunuyor. BTK kayıt için alınan evrakların incelenme sürecinde insanlar mağdur olmasın diye hemen anında evraklar alındı diyerek kayıt merkezine güvenip telefonları o günden itibaren kullanıma yeniden açıyor. Dolandırıcılar kapanmış olan yurt dışı telefonlarını bu şekilde bir günde kullanıma yeniden açıyor. Peki burada duruyorlar mı? Tabii ki de hayır. BTK sisteminde geçici kayıt altına alınmış olduğu görünen cihazları hemen hızlıca yenileme merkezlerinde işlem aldırarak yenilenmiş telefon statüsüne geçiriyorlar. Normalde bir yıl kullanmamış veya kayıt dışı veya yurt dışından getirilip kapatılmış telefonlar yenileme merkezlerinin sistemlerinden geçemiyor. Fakat BTK bu tür cihazlara geçici olarak kayıtlıymış gibi davranılmasını gösteren bir statü atadığı için yenileme merkezleri bunu anlayamıyor ve bu cihazları sanki yenilemeye uygunmuş gibi yenileyip satışa sunuyor. İnsanlar da yenileme merkezlerinin platformlarından bu cihazları 6 ay 12 ay taksitle gönül rahatlığıyla alıyor. Fakat BTK bu kayıtların geçerli olmadığını anladığında sizin yenilenmiş diye aldığınız telefonlar birden kapanıyor. Tabi siz yenilenmiş olarak aldığınız için cihazların kapanmasına bir anlam veremiyorsunuz ve şikayet kaydı oluşturuyorsunuz. Fakat bu sürede bu satışları yapan telefoncular buhar olup gitmiş oluyor. Bu durumdan kurtulmanın tek bir yolu var. Aldığınız telefonun İmei numaralarını ikisini birden E-Devlet üzerinden sorgulama yapmak. Eğer sorgulama yaptığınızda böyle bir uyarı görüyorsanız bilin ki bu cihaz legal olarak kayıtlı bir cihaz değildir ve yakın zamanda kapanacaktır. Hemen hızlıca bu cihazı iade edin. İkinci el yenilenmiş bir telefon almayı düşünen bir arkadaşın varsa göndermeyi unutma. Sistemin açığını kullanan dolandırıcıların hedefi olmasın. Her gün yeni bir bilgiyle geliyorum. Takip etmeyi unutma.